Günaydın arkadaşlar. Fahrican Sağlam YouTube'dan merhaba. Ee, ben e, yayınladığım e, şeyde hafta sonu e, rahat olun. E, bu, bunda herhangi bir şey çıkmayacak İsrail Filistin dedim. Hala panik yapan arkadaşlar varsa e, lütfen e, ben duyuyorum. E, bununla panik yapmaya gerek yok. E, biz yatırımcılarım özellikle hisselerimiz çok iyi. Ee, bir de endekste e, bu normal e, bıyıklı amcaların e, hamlesi, balinaların e, İsrail ve Filistin e, sorununda herhangi bir şey çıkmaz arkadaşlar. Dayanık dövüşlü e, filmler, senaryolar oynanıyor. E, başka pazarlıklar var. O pazarlıklar bitince e, onun da olumlu yansımalarını göreceğiz. Ama e, bunu sindiren e, Amerikan piyasaları ve e, bizim Türkiye piyasası e, normalde yukarıya doğru gidecektir. E, bu her e, büyük savaşlar oldu. Bu basit e, Orta Doğu karşı falan değil. E, İran'ı e, İsrail'le e, karşı karşıya getirmek veya Amerika ile karşı karşıya getirmek bu gibi şeyler e, kolay değil. E, bunlar herkesin e, anatomisini bozar. O yüzden e, panik yapmayın. E, sekiz bin iki yüz e, üzerinde her zaman olumluyuz. E, kız- e, sekiz bin dört yüzün üzerine geri atıp e, dediğimiz hedeflere doğru gidecek. E, İlerleyen saatlerde bu e, sıcak e, gelişmeler yavaş yavaş azaldıkça karadan operasyon falan bunlar e, yapılırsa e, başlarına ne geleceklerini biliyorlar. E, Türkiye'yi arabuluculuk e, şeyine soktular. İşte bunlar e, tuzu biberi. Yani bu olaylara takılıp da borsada yok efendim. Borsaya bakın bakmayın arkadaşlar. Borsa öğlen sonu geri toparlar. Yarın yine toparlar. E, o yüzden rahat olun. E, sakın ha sakın malınızı kaptırmayın. Herkese iyi günler dilerim. Saygılarımla.